Benim tam. Sen tam bir dahisin. Gel seni tebrik edeyim.
Etme dayıcım. Önce planımız işe yarasın, ondan sonra edersin.
Ha, sonuç odaklı kötülük diyorsun yani. <laughs> En sevdiğim olsun. Ben seni yine de takdir edeyim. Ha, <laughs> az kalsın unutuyorduk. Ah, bu da senin geçmiş olsun hediyen.
Tüh, bir de not yazmış. Safinaz. Geçmiş olsun Cenk. Çok üzüldük. Rahatsızlanmanda bizim bir payımız varsa lütfen bizi affet. Elif. <laughs> Ya tamam bak, hepsi saf ama en süzmeleri de bu Elif. Yani insan buna kazık atarken üzülüyor. Dur bakayım, harbiden üzülüyor muyum? <laughs> Yo, ne üzüleceğim? <laughs> Salla gitsin.
Ah, şu anda o kadar gurur.